Fifty fifty.
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Bebeğim vallahi öldüm sana.
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Göremedi kimseden fayda.
Funda Arar bayram alışverişine çıkmış.
Evet, yani öyle bir şeyler bakıyor, baktım bayram öncesi öyle.
Stüdyoda şu sıralar yeni şarkılar üretiyor.
Ee, işte stüdyoda şarkılar var, onlarla ilgileniyoruz. Yeni böyle e, albüm demeyelim de e, şarkılar var, single ya- yapmak istediğim.
Albüm çalışması.
Bir de YouTube için de yapmak istediğim bayağı şarkı var. İşte onların düzenlemesi, onların böyle işte aranjeleri, ne yapalım ne edelim, onların tartışmaları.
Üretiyor üretmesine de özellikle pop müzikteki tüketim çılgınlığından da şikayetçi.
Bütün dünya için geçerli bu ve tüketim fazla. Çabuk tüketiliyor. Kimsenin sabrı kalmadı. Ee, yani introları bile, giriş introları bile ne kadar kısa tutulsa o kadar iyidir mantığıyla yapılıyor şarkılar. Az ve öz olsun. Çabuk anlaşılsın.
Rap.
İnsanlar artık hiçbir şeye kafa yormak istemiyorlar, düşünmek istemiyorlar.
Sadece tüketim değil, tüketimi karşılayacak üretim de yok Funda Arar'a göre müzik dünyasında.
Güzel işler yapıyor, güzel şarkılar yapıyor ama ee, ya herkes elinden gelen şeyi, çabayı gösteriyor ama bence pop müzikte çok da ahım şahım bir e, üretim yok. İyi üretim yok yani. Öyle bir üç beş kişinin yapacağıyla değil. Eskiden herkes bir şarkı çıkartırdı, hepsi böyle sevilirdi. Ama çok boş işler de çıkıyor maalesef.